Paftar KCDS model elektrikli zincirli calaskalımız. Calaskalımız 4 harekettir. İleri geri ve aşağı yukarı. Aşağı yukarı hareketinde KCDS modellerde iki devir vardır. İster yavaş ister hızlı olaraktan indirim kaldırım sağlanabilir. Ve dilersek makinamıza alt harekette sağlayabiliriz. Buradaki kablolardan redüktöre bağlantı yaparaktan alt hareketi de geçer makinamız. Makinamızda faz koruma rölesi vardır. Fazları ters bağladığımızda makinamız çalışmayacaktır. Fazların doğru orantısını bulduğumuzda devreye alacaktır kendini. Kumandasında dediğim gibi 4 hareketin ve yavaş hızlı komutları vardır. Ve redüktör için ayrıyetten alt hareket sağlamak için de butonlar mevcuttur. Tesisatı vardır. Makinemizin emniyet butonumuzu açtığımızda buradan istersek kumandayı hafif bastığımızda bu şekilde yavaş, bir kademe daha bastığımızda hızlı iniş sağlar. Aynı şekilde yukarıda aynı. İstersek yavaş, ikinci kademe bastığımızda hızlı hareket eder ve kancamız son seviyeye geldiğinde switch devreye girer ve bu şekilde sadece hareket almaz. Aynı şekilde inişte de zincirimizde şu yay vardır. Son seviyeye geldiğinde bu şekilde bastığımızda devreyi keser. İleri geri şaryodan hareketleri sağlanır. Diğer butonları da redüktör bağlamamızda alt harekete sabitlenecektir. Makinamızın zincirini yağlayacağız. Buradan torbamızı bağladığımızda gres yağıyla zincir yağlanacak. Zincirin yağlı olması içindeki dişli seviyesinin de yağlanmasını sağlar. Makinamızda yük alırken katiyen zincirimiz çapraz olmayacak. Her zaman dik pozisyonda olacak. Yani şaryo veya redüktör bağladığımızda kaldıracağımız malzemenin üstüne gelecek şekilde olacak. Aksi halde dişlisini sıyırttırabiliriz. Bu da makinemize ömründen hasar verir. Ve periyodik bakımlarında buradaki şanzımanımızdaki yağ kontrol edilecektir.